Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili aslanlar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, dilekler tutulsun. 1-15 Ağustos tarihlerine niyet aldım. Niyetinize, fincanınıza odaklanın. Bakalım neler söyleyecek fincanımız arkadaşlar. Hazırsanız başlamak istiyorum. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyelim. Şöyle fincanımızı açalım arkadaşlar. Evet, şöyle. Şimdi böyle birden fazla sıkıntı atıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Böyle birden fazla sıkıntınız geçecek, atacaksınız. Bakın bir şeyde böyle biraz zorlanıyorsunuz ama o sıkıntınızı da atacaksınız. Ev hane konusu çok zorluyor mu bu ara size? Ev içerisindeki problemler, sorunlar, bir türlü yüzünüz gülmüyor, bir türlü huzur bulamıyorsunuz. Birisi böyle sesini yükseltiyor, sürekli bir şeyler söylüyor, başınız şişmiş, biri bağırıyor, çağırıyor, bir negatiflik konuşuyor, bir umutsuzluk var, bir gerginlik. Hane içinde bunu yapan kim arkadaşlar ya? Sizi de çok bunaltmış. Genel anlamda hanenin havasını da değiştirmiş, yani enerjisini de değiştirmiş. Böyle bir insan böyle bir yola mı gidecek, bir şeye karar verecek bu insan kendi sıkıntısını atmak için. Ya işini değiştirecek ya böyle işte kendisiyle ilgili değişim, değişiklik kararı alacak ya bir yola gidecek. O zaman ferahlayacak bu kişi. Haneye huzur gelecek. Yani biraz tıkanmış durumlar, gerçekten bunalmış bir insan hanede biraz sıkıntıda. Bu da herkesi etkiliyor ama bu kişinin çok önemli bir hamlesi olacak. Böylece haneye ferahlık gelecek. Şimdi çok sinsi ama gerçekten böyle sizi kıskanan, bir şekilde sizin enerjinizi etkilemeye çalışan, iş yerinizde olabilir ya da arkadaş çevrenizde olabilir ya da yakın çevrede diyeyim bir insan var. Bu insan çok sinsi ama siz bu insanın farkındasınız. Şimdi böyle onun bir merakı var, işte siz ne yapıyorsunuz hayatınızda, nasıl geçiyor, nasıl ilerliyor, hayatınızda neler oluyor, İşte maddiyatınız, eviniz, huzurunuz, mutluluğunuz, her şeyi merak eden bu insan böyle sinsi sinsi yakın durmaya çalışıyor. Nazarı, gözü ağırlığını hissediyorsunuz. Bakın bu insanla çok fazla diyalog kurmamaya çalışın. Çünkü enerjinizi etkiliyor ve size böyle bir ağırlık veriyor. Siz onu hissediyorsunuz. Hissettikçe de böyle nasıl desem, yani aranızda böyle bir şey de oluşmaya başlıyor artık. O da sizin hissettiğinizi fark ediyor. Daha çok üstünüze gelebilir.
Birden uzaklaşacaksınız. Arkadaşlar kimse üzülmesin, kırılmasın diye bir çabanız var da kendinize zarar veriyorsunuz. Yani farkında değil misiniz bunun? Biraz bunu fark edeceksiniz. Çok üzüldünüz, içinize attınız, aman o üzülmesin, bu üzülmesin, o sıkılmasın, o problem yaşamasın. Böyle diye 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 artık en sonunda kendinize zarar vermişsiniz. Kendinizi üzmüşsünüz. İçinize ata ata bakın içinizde sıkıntılar şişmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de fincanınızı. Şimdi bunun için aslında bir ferahlama, rahatlama zamanı da diyebilirim. Bu 1-15 Ağustos ve sonrası da biraz öyle olacak. Biraz daha kendinizi düşündüğünüz, biraz daha kendinize odaklandığınız bir süreç olacak. Bir yola gitmeniz gerekiyor. Nasıl gözünüzde büyüyor o yol? Ya bir yol, ya böyle işle ilgili bir şey, ya bir görüşme. Yani çok gözünüzde büyüyor ya da istemeye istemeye gidiyorsunuz. İşte zorunluluk var, mecburiyet var. Ya da işinize öyle olabilir. Ayaklarınız geri gidiyordur arkadaşlar. Böyle o kadar hani şey gibi çıkmış, böyle dar yollardan geçmek gibi çıkmış bu konu sizin için. Ama bu durumun artık değiştiği döneme gelmişsiniz. Merak etmeyin. Her şeyi daha böyle ferah olacak hayatınızda. O ferahlığı sonuna kadar hissedeceksiniz. Böyle istemediğiniz şeyler olmayacak. Zorunluluklarınız, mecburiyetleriniz, bunları atlatacaksınız. Bazılarınız iş değiştirecek, bazılarınız duyduklarınız karşısında kararlarını değiştirecek. Tam böyle bir işe başlayacakken bazılarınız vazgeçebilir. Bakın her şey olabilir. Ama şu ara alacağınız kararlarda, atacağınız adımlarda şunu düşünmeyin. Ay eyvah kötü mü oldu? Eyvah ani mi karar verdim? Şimdi ne olacak, nasıl olacak demenize gerek yok. Aldığınız kararları aslında çok bilinçli bir şekilde alıyorsunuz. Bir de çok etkileniyorsunuz insanların laflarından, sözlerinden. Buna bir dur diyeceksiniz. Şunu diyeceksiniz, ya ben niye insanlara göre yaşıyorum ki? O onu demiş, bu bunu demiş, o öyle söylemiş, bu böyle söylemiş. Çok önemli değil diyeceksiniz. Ben kendim bildiğim gibi, kendim istediğim gibi yaşayacağım diyeceksiniz. Bunu en çok kendinize söyleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir de kendinizi ödüllendirmek isteyeceksiniz. Çok istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Ya da almak için ciddi bir adım atarsınız. Ya da alırsınız. Bu almak istediğiniz şeyin işte maddi şeyle ilgili, değeriyle ilgili ve koşullarınızla ilgili bir konu. Uzun ya da kısa vadede bunu alacağınıza işaret ediyor ama sevgili Aslan Burcu dostlarım. Sevdiğinizden gelecek destek. Ben buradayım deyişleri, ben buradayım, seni özledim, seni seviyorum diyen biri. Gerçekten artık ben de bir şeyleri anladım, fark ettim diyen biri. Sevdiğiniz insan, aklınızdaki kişi. Her an konuşmalar, aniden yapılacak konuşmalar çok güzel bir etki yapacak her ikiniz için sevgili Aslan Burcu dostlarım.
Evet, güzel. Maskeler düşüyor diyor. Kim varsa böyle maskesi olan, iki yüzü olan, o yüzündeki maske düşecek, merak etmeyin. Bu ara diş sağlığı ile ilgili sizin ya da hanede birinin sorunları varsa şifalanma var. Özellikle bir de sırlarınızı kimlere açtığınıza dikkat edin. Özellikle birisi size böyle illa da söyle ya, söyle anlat da şöyle açıl en azından ferahla. Arkadaşlar çok büyük sırlarınızı bu ara anlatmayın. Anlattıysanız problem yok. Ama bundan sonrası için dikkat edin. Böyle bir anlat da ferahla diyen karşınızda biri, inanın sizin ağzınızdan laf almaya çalışıyor. Dikkat edin bu duruma. Hatta bunu anladığınızda çok şaşıracaksınız ama fark ediyorsunuz da arkadaşlar. Fark ettiğinizde ona göre davranacaksınız. Para konusu, yatırım konusu, özellikle maddiyat, toplu para bekleyen aslan burcu dostlarım, maddi konularınız güzel. Bu Ağustos döneminde beklenen para gelecek, maddiyat düzelecek. Güzel bolluk enerjisi güzel, bir şeyler daha iyileşecek. Geriye gideceğini düşündüğünüz konular geriye gitmez diyor, ilerler diyor. Yeter ki dikkatli adım atın diyor. Maddiyatınızla ilgili de beklenenden, planladığınızdan çok daha iyi gelişmeler sizi bekliyor sevgili aslanlar. Sizi ve ailenizi diyeceğim. Çünkü hane içinde özellikle olumlu etkileyen konular var. Maddi konularla ilgili söylüyorum bunu. Böyle bir akış var. Yani biri birinin geliri olur, biri işe girer. Yoksa işte bir işe başlar, ek iş yapar, gelir olur, gelirler artar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir süreç gelişir diyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.